Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar rehber serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar eee, One Tap kavramına değineceğiz. One Tap nedir? Nasıl atılır? Taktikleri nelerdir vesaire arkadaşlar. Bunları anlatacağım. Ama anlatmadan önce ee, arkadaşlar aranızda One Tap'i bilmeyenlerin olduğunu düşündüğüm için, yani oyuna yeni başlayanlar varsa veya ve One Tap'i bilmiyorlarsa bir ilk onu anlatayım arkadaşlar. One Tap nedir? Arkadaşlar One Tap rakibinizi bir mermiyle mağlup etmeniz arkadaşlar. Bu kadar basit bir kavram. Genelde oyuncular kafa hizasında tutaraktan, mesela burada bir adam olduğunu farz edelim. Adam çıkacak yani buradan, öyle farz edin. Öyle kafa hizasında tutuyorlar arkadaşlar. Adam gösterden tak bir tane mermiyle kafaya zaten headshot yediği için tek yemiş oluyor arkadaşlar. Bir tek mermiyle, bir tane mermiyle daha doğrusu rakibinizi mağlup ediyorsunuz arkadaşlar. Buna biz one tap diyoruz. E tabii ki de anlayacağınız üzere one tap'te eğim kavramı gerçekten çok önemli. Yani reflekslerinizin bayağı iyi olması gerekiyor. Bunun yanı sıra oyun bilginizin de çok iyi olması gerekiyor. Çünkü kafa hizasında tuttuğunuz için, yani kafa hizasında nasıl tutacağınızı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da oyun bilgisiyle alakalı bir şey. Dediğim gibi adam buradan çıkacaksa kafa hizası mesela şöyledir. Şuradan çıkacaksa böyledir. Şuradan çıkacaksa böyle mesela, bu şekilde arkadaşlar. Mesela uzak mesafede olan birini şu mesafe kafa hizası oluyor. Yani bunlar oyun bilgisiyle ve eğimle alakalı bir şey. Dediğim gibi ikisinin birleşip harlan, harmanlanmasıyla arkadaşlar bir one tap oluşuyor yani. Şimdi diyeceksiniz e, ben one tap'i o kadar iyi atamıyorum. E, peki nasıl geliştirebilirim vesaire diye. Şimdi arkadaşlar bir eğitim sahamıza geçelim. Orada ben size yapmanız gereken antrenmanları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bunları ben e, günde günlük e, oyuna girmeden de önce zaten yapıyorum. İmha olsun, rekabetçi olsun, T D M olsun. Bu antrenmanları yapıp öyle oyuna giriyorum arkadaşlar. Zaten bu antrenmanları size göstereceğim şimdi. O zaman bir e, eğitim sahamıza geçelim. Evet arkadaşlar, eğitim sahamıza geldik. Buradan hemen A K'mizi alıyoruz. Şimdi daha demin de bahsettiğim üzere arkadaşlar One Tap'te eğim çok önemli. Yani buraya gelip eğim antrenmanı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sizlere e, eğim antrenmanı nasıl yapılır vesaire onları göstereceğim. Yani One Tap atmak için öncelikle eğiminizin güzel olması gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar öncelikle durağan hedeflere gelip kolay seçiyorsunuz. Buradan başlat diyorsunuz. otuz tane zaten adam olacak. Onları öldüreceğiz. Bakın şöyle şöyle sürekli deneyin. Böyle tutana kadar. Ee, ben şu an çok kötü oynuyorum biliyorum. Çünkü daha yeni girdim arkadaşlar. Şöyle tek tek, e, vuracaksınız adamları. Yani bu kadar basit. Hem ben de şu anda antrenman yapmış oluyorum. Çünkü günün ilk oyunu olduğu için şu anda. Ee, şöyle tek tek arkadaşlar vurun. Dediğim gibi kafa hizasında tutmaya da özen gösterin arkadaşlar. Bu da sizin oyun bilginizi ve eğiminizi kuvvetlendirir arkadaşlar. Bakın. Sürekli kafaya atmaya çalışın. Yoksa sprey atmayı zaten şöyle herkes biliyor yani oyunda. Bizim şu, bu videodaki konumuz one tap arkadaşlar. O yüzden, e, size one tap antrenmanı nasıl yapılır onu gösteriyorum şu anda. Bakın yirmi sekiz tane adamı vurmuşuz. iki tane kaçmış. Tekrardan arkadaşlar bir kolaylardan devam ediyoruz. Bakın mesela ben benim eğimim şu anda hala kötü. Bakın neredeyse mal gibi oynuyorum. Böyle. Şöyle. Arada bir böyle yapmaya falan çalışın arkadaşlar. Şöyle vurmaya çalışın. Böyle yani. Tabii ki de bunlar şu an gerçek adam olmadığı için yani gerçek maçtaki ciddiyet yok. O yüzden de biraz yani kötü oynadığım biraz da o yüzden olabilir arkadaşlar. O sebepten ötürü de olabilir. Evet şöyle tek tek arkadaşlar böyle vuracaksınız yani olay bu kadar basit. Şimdi ise arkadaşlar şuradan şu arkadaşımızın yanına geliyoruz. Bu bizim baş tacımız. Şimdi arkadaşlar şunun hasarı en düşüğe geçsin şöyle. Heh. Burada arkadaşlar bu arkadaşa böyle böyle one tap atmaya çalışacağız. One tap eğitimi böyle yani. Ve size de taktik olarak şunu söyleyeyim. Yani bunu yapmanız gerekiyor çünkü. Mesela adama vurdunuz ya. Şöyle bırakmayın. Vurdunuz ya böyle bırakmayın yani adamın üstünde. Şöyle arkadaşlar. Vurun hemen eski konumuna getirin silahı. Vurun tekrar eski konumuna getirin. Böyle yani. Şöyle yaparsanız olmaz. Şöyle. Hızlı hızlı bakın. Vuruyorum tekrar eski konumuna getiriyorum. Böyle. Böyle yani arkadaşlar. Vurup tekrar eski konumuna getirin. Böyle eğiminiz daha çok gelişmiş olur. Şöyle. Bakın hiçbiri kafaya gitmiyor. Dediğim gibi günün ilk antrenmanı olduğu için. Bak hasar hala otuz beş. Bir de arkadaşlar size maça girip de göstereceğim yani. Ee, One Tap'in nasıl atıldığını. Böyle yani bu arkadaşa da bu poligona da böyle tek tek sıkaraktan eğiminizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrardan başlata. Şuradaki antrenmanımız bittikten sonra tekrardan buraya geliyoruz. Bakın benim eğimim de hafiften düzelmeye başladı. Bu sizde de olacaktır arkadaşlar.
Şöyle bakın, tek mermiyle böyle tek tek böyle vuracağız yani. Olay bu kadar basit. Şöyle. Şöyle. Arada bir böyle tarayabilirsiniz spreyim gelişsin diyorsanız. Böyle teker teker arkadaşlar. Böyle kafa hizasında tutaraktan headshot atmaya özen göstererekten arkadaşlar antrenmanlarınızı böyle yapın. Dediğim gibi one tap'te aim çok önemli. Kafa hizasında tutmak kadar önemli yani aim. Çünkü arkadaşlar aim olmazsa bu oyunu zaten oynayamazsınız. Refleksleriniz iyi olmazsa bu oyunu oynayamazsınız zaten. Şimdi hareketli hedeflere geçiyoruz arkadaşlar. Hareketli hedeflerden kolay olacak tabii ki de. İlk başta kolaydan başlat diyoruz arkadaşlar. Evet, hareketli hedeflerimiz geldi. Evet, tek tek arkadaşlar böyle vurmaya çalışın işte yani gerçek adam edasıyla. Bakın burada biraz kötüleşteyim. Bak adam, bak ben buna sinirlendim işte. Tabii ki de arkadaşlar her vuramadığınızda sinirlendiğiniz için motivasyonunuz biraz düşüyor antrenmandayken. Şu an gerçekten eğimim kötü yani yavaş yavaş olacak. Böyle böyle arkadaşlar antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. One tap'i iyi atmak istiyorsanız arkadaşlar. Ben şu an biraz sinirlendiğim için tarıyorum. Şimdi ise arkadaşlar tekrardan durağan hedefler deyip ortayı seçeceğiz. Pardon, ortayı seçmeyeceğiz. Yani arkadaşlar burada benim size tavsiyem one tap çalışırken, yani yeni başladıysanız eğer, yani full durağan hedeflerde kolay yapın arkadaşlar. Böyle bir yarım saat falan eğitim yapın. Ee, ortaya falan getirmeyin. Ben şu an neden ortada oynamıyorum? Ee, eğimim biraz kötü. Gel-, iyileşmesini bekliyorum arkadaşlar. Ve T D M'e girelim arkadaşlar. T D M'den sonra da işte nasıl diyeyim? Yani T D M'de de işte arkadaşlar. Şimdi bir T D M'e girelim. Orada gerçek adamlara karşı daha iyi nasıl oynarız onu göstereceğim. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, T D M maçına girdik. Takım ölüm maçına. Buradan dediğim gibi bakın böyle böyle one tap atın bak. Gerçek adamlar olunca daha iyi olduğumu söylemiştim arkadaşlar. Çünkü, e, poligon olunca o ciddiyet biraz kayboluyor. Gerçek maçtaki ciddiyet. Böyle yani tek tek böyle one tap atabilirsiniz o antrenmanları günlük yeteri kadar yaptığınızda. Bakın mesela one tap gitmedi ona.
Bir tane böyle. Dediğim gibi arkadaşlar o antrenmanları yaparak siz de böyle one tap atabilirsiniz. Ee, orada nasıl diyeyim yani gösterdiğim antrenmanlardan böyle yarım saat kadar yaparsanız maçlara girmeden, burada biraz kolsuzluk tuttu. Maçlara girmeden arkadaşlar yarım saat böyle antrenman yaparsanız orada gelişimi siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada bir taktik daha vereyim. One tap arkadaşlar sağa doğru atmayın. Sola doğru şöyle. Sola doğru atın arkadaşlar. Sola doğru daha etkili oluyor. Yani bak mesela bakın şöyle. Böyle bir. Böyle yani arkadaşlar one tap'i dediğim gibi sola doğru atın böyle. Sağa atınca nasıl diyeyim biraz zor oluyor. Sağ biraz sıkıntılı. Sağ taraf. Mesela bakın adamların böyle sürekli kafa hizasından tutuyorum bakın. Gördünüz mü? Kafa hizasından tutaraktan. Bak mesela. Bak kafa hizası çıktım ilk. Mesela şurada adam varmış, onu bir tarayalım. Boş verin yani, ölmedi. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Biraz bekliyor ama. Neyse yani. Dediğim gibi. Yani oyun şu an kasıyor biraz. Yukarıda altmış F P S gösterse de bizim aldığımız F P S şu anda ekranda olan F P S biraz düşük arkadaşlar. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Mesela bakın kafa hizası çat bir tane gitti, gördünüz. Dediğim gibi yüzde elli oyun bilgisi, yüzde elli eğimle yapılan bir şey bu one tap. Eğiminizi antrenmanlarla geliştirebilirsiniz. Oyun bilgisi de zaten zamanla gelişen bir şey olduğu için o da artık zamanla yani. Neyse arkadaşlar, one tap hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah. Yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. Losing my mind as these tears roll down your face. I wish everything was out.